kuru temizleme. Sual. Necaset bulaşığı olmayan bir elbiseyle, kanlı ve idrarlı bir elbise kuru temizlemede temizlenir mi ve ötekileri kirletir mi? Yani kuru temizlemeciye verdiğimiz necaset bulaşmamış elbiseyle namaz kılabilir miyiz? Cevap. Kuru temizlemede sadece kirler temizlenir. Yıkanmadıkça idrar ve kan temizlenmiş olmaz. Fakat idrarlı elbise diğerlerini kirletmez yani kuru temizlemeciye verdiğimiz necaset bulaşmamış elbiseyle namaz kılmamızda mahsur olmaz. Dinde zanla hüküm verilmez. Kafirlerin elbiselerine idrar ve şarap bulaşmış olma ihtimali kuvvetlidir. Buna rağmen dinimiz, kafir elbisesini yıkamadan o elbiseyle namaz kılınabileceğini bildiriyor. Dinimizin emri böyleyken, kuru temizlemeciye verilen temiz elbiseyle namaz kılınmayacağını veya kesin bilgi olmadan gıdaların içinde neciz madde bulunduğu için yenmeyeceğini söylemek, halkı huzursuzluğa sevk edeceği, fitneye sebep olacağı için günahtır.